Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün burada bir farkındalık yaratacağım. Biraz hızlı gireceğim. Çünkü daha önceki videolarımda fark ettim ki genel olarak çok ağır konuşmuşum böyle. Nasıl anlatayım? Ağır derken çok uzatmışım. Burada biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. Şimdi hepimiz artık bir LINUX'A geçelim. Niye LINUX'A geçelim? Ya bu Mac, Windows, bunların hepsi bir işletim sistemi, evet. Ama Linux özgür. İstediğini özelleştir ve gizlilik açısından Mac ve Windows'tan daha iyi. Nedenini açıklayalım. Sonra diyeceksin Yiğit abi sen niye argüman sunmuyorsun? Bu yüzden sunmuyorum arkadaşlar. Şimdi <laughs> açıklayacağım size. Şimdi Mac OS'te genel olarak evet biraz daha az bulaşır. Çünkü genelde Windows için tasarlanır değil mi virüsler? Fakat Linux'ta genel olarak geliştiriciler odaklı çalıştığı için orada çok fazla şey dönmez yani. Virüs çok çok daha az döner. Belki de hiç dönmez, öyle söyleyeyim yani. Ya ben Linux'u tavsiye ederim. Yazılımcı olun olmayın. Bence kullanın abi ya, gerek yok. Bugün ben Mac OS işletim sistemi üzerinde nasıl Linux bir şey kurulabileceğini göstereceğim. USB. Yani bilgisayarınıza bildiğiniz Linux kurmayı anlatacağım. Ama burada sadece USB'ye yazmayı anlatacağım. USB'den nasıl boot edilip kurulacağını da farklı bir videoda bir şekilde anlatmaya çalışırım. Şimdi burada ben Debian işletim sistemini kullanacağım. Linux dağıtımını. Linux bir tabandır. Tabanın üstüne bina inşa ettiğinizi düşünün. Yerde bir zemin var ve bir sürü bina inşa ediyorsunuz. Linux da budur. Bir tabanınız var ve bunun üstüne insanlar işletim sistemlerini geliştiriyorlar. Yani açık kaynak. Bir sürü işletim sistemi var. Burada ne için kullanacağınız önemli. Ben hemen şöyle göstereyim. Debian. Debian benim çok severek kullandığım bir işletim sistemidir. Ben hala kullanıyorum. Çünkü burada her şey genel olarak açık kaynaklı. Ya böyle rolling release değil yani, sürekli güncellenen bir sistem değil ama <clears throat> gayet güzel bir işletim sistemi. Hem yeni başlayanlar için hem de deneyimli kullanıcılar için bence gayet stabil çalışan güzel bir işletim sistemi. Buradan nasıl kurulacağını göstereceğim. Şimdi macOS'teyseniz disk izlencesi kısmı var. Windows'taysanız da ayrı bir şekilde göstereceğim. Onu şu an burada gösteremiyorum. Bende şu an iki işletim sistemi var. Hem Mac hem de Windows. Windows'a geçince anlatırım onu da. Disk izlencesine giriyoruz. Şimdi burada Mac'ten anlatacağım ben.
Buraya girdikten sonra tabii bende Linux partition oluşturuldu. Şimdi muhtemelen burada çalışmayacaktır. Recovery moda girmeniz gerekiyor. Ben burada adımları size anlatacağım ama uygulamayacağım. Çünkü zaten bir partition'ım var. Yani bir bölüntüm var. Ekstra bir tane kurmaya gerek yok. Bu da beni zorlar açıkçası şimdi. Video çekiyorum. Ben kurdum. Sonra aklıma geldi. Bunu insanlara da anlatayım. İnsanlar da bilinçlensin diye. Ama unuttum maalesef. <laughs> O yüzden özür diliyorum o konu hakkında. Şimdi bilgisayarınızı yeniden başlat tuşuna bastıktan sonra bilgisayarınız kapanacaktır. Kapanınca Command ve R tuşlarına basıyoruz. Yani işte Mac'in CTRL'si gibi düşünün. Command ve R tuşlarına basılı tutuyoruz ve açılışta biraz daha bekliyoruz. Yani bir kurtarma yazısı gelene kadar bekliyoruz. Hatta şöyle yazalım buraya. macOS Recovery Mode diyelim. Şimdi burada şöyle bir ekran göreceksiniz, tamam mı? Açıldığında aynen böyle bir ekran. Buraya geldikten sonra Disk Utility, yani İngilizce yazıyorsa Disk Utility yazar. Ama Türkçe yazıyorsa disk izlencesi yazar. Şimdi disk izlencesini açtıktan sonra yani burayı bunu seçiyorsunuz, ilerliyorsunuz ve burada şu şekilde bir ekran gelecek. Tamam mı? Bunun aynısı. Burada görüntü var yukarıda. Burada muhtemelen yalnızca disk bölümlerini gösterecek. Bu seçili olacak. Bunu değil, buradan buraya geleceksiniz ve tüm aygıtları göster diyeceksiniz ki tüm <clears throat> diskleri göstersin. <clears throat> Burada benim ana diskim var. Yani fiziksel diskim. Bu bir SSD şu anda bende. Burada kapsayıcı disk Macintosh. Ama bakın söylüyorum, disk bölümü olan şunu silmeyin. Bunu seçerseniz verileriniz de kaybolur. Şunu da söyleyeyim. Eğer önemli bir veriniz varsa muhtemelen, yani kesinlikle buradan diğerden gelin ve buradan Time Machine'ı seçerek Time Machine 7 alın. Nerede? Abi göremiyorum. Şurada Time Machine'ı seçin ve Time Machine kullanarak Time Machine yedeğinizi alın ki daha kolay olsun. <clears throat> Yedek alın diye söylüyorum. <clears throat> Şimdi burada Macintosh HD ve Macintosh HD veriler diski var. Biz Macintosh HD'yi formatlayacağız bu arada. Burada bölüntü açacağız. Bu ekran geldikten sonra dediğim gibi Command R'den bölüntüle diyeceksiniz. Buradan artı tuşuna basacaksınız ve buradan bölüntü ekleyi seçeceksiniz. Burada büyüklüğü ben size şöyle söyleyeyim. En az 40 GB verin ki kolay olsun. 40 GB'lık bir bölüntü oluşturmanız hem sizin için hem de işletim sistemi için oldukça rahat olacaktır. En az 40 bu arada. Ben 96 GB Linux için açmıştım. Bunu seçtikten sonra <clears throat> Mesela örnek veriyorum 40 diyelim. Tamam mı? Bunu, pardon bu değil. Özür diliyorum. Bunu seçtik. Artı dedik. Buradan bölüntü ekle diyorum. Yani partition oluşturacağız. 40'ı seçtim. Ad kısmına istediğiniz adı verin ama biçim APFS olmasın yani. Daha kolay. Ben APFS değil direkt MS-DOS FAT'ı seçiyorum. İşim daha kolay oluyor. Burada ismi istediğinizi verebilirsiniz. Uygula dedikten sonra bölüntü oluşacaktır. Şu şekilde. Tamam mı? Böyle bir bölüntü oluşacaktır. Ben de şu an 95 GB kalmış ama hiç kullanmadım şu anda. Bu niye böyle kullandığı gösteriyor. Evet, içinde muhtemelen birkaç data var. Şimdi yavaş yavaş ISO'yu, yani ISO dediğimiz dosyayı yazacağız. Bunun için bir USB'ye ihtiyacınız var. Ben hangi USB kullanacağımı göstereyim. Şimdi SanDisk'in Cruzer Glide, hatta OBS'tan görünüyor mu bilmiyorum. SanDisk'in şu şekilde Cruzer Glide diskini kullanacağım. 128 GB fazlasıyla yeterli. Siz buna 16 GB veya 32 GB da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. 128 GB zaten bayağı bir yeterli olacaktır. Tamamdır. Diski taktıktan sonra şimdi ben bu diski sıfırlayacağım. Eğer bu USB'yi daha önce kullandıysanız nasıl sıfırlayacağınızı da göstermek isterim. Şimdi bilgisayarı açıyorsunuz ve disk izlencesine geliyorsunuz. Buradan bilgisayar açacaksınız. Launchpad, diğer, burada disk izlencesi var. Disk izlencesinde <clears throat> aşağıda bende ne varmış mesela? Haricinde USB SanDisk. Şimdi ben bunu Debian ISO olarak formatladım ama sizde formatlı olmayacak muhtemelen. Bunu nasıl sileceksiniz? Şimdi bunu ben görebiliyorum. Bu henüz normal bir USB, içine veri atıp şey yapabilirim. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Yukarıda sil tuşu var. Buna tıklıyorum. Adını ben yine Debian ISO gireyim. Burada bir sıkıntı yok. Biçim MS-DOS FAT olsun. exFAT kullanmayın. Gerek yok. O şey oluyordu. Linux'un işte sistem türü oluyordu. Söyleyemedim. Bu GUID Partition bölüntü haritası olacak. Bu çok önemli. GUID Partition Map'i seçmezseniz sıkıntı olur. Gerek yok. Bunlar çok eskilerde kaldı zaten. GUID'yi seçin ve sil deyin. Bu biraz bekledikten sonra disk bağlanıyor diyecektir. Silme işlemi bittikten sonra bitti diyorum. Ve geldi. Şimdi bu disk bölümlerini biraz yavaş anlatıyorum ki çok önemli. Öyle söyleyeyim. Biraz mal anlatıyor gibi <laughs> demeyin lütfen. O önemlidir. Burada çok önemli olduğu için anlatıyorum bu şekilde. Debian yazacağım ve debian.org sitesine giriyorum.
Download tuşuna, butonuna bastıktan sonra bir dosya inecektir. Bunu indirin. Burada net installer dosyası indi. Burada netinst ne olduğunu size söyleyeyim. İnternetten indirecek dosyaları. Ben bunu kullanacağım. Daha küçük bir dosyası var. Şimdi bunu aldıktan sonra BalenaEtcher dediğimiz bir program indireceğiz. Ve Etcher yazdım. BalenaEtcher sitesine giriyorum. Download Etcher diyeceksiniz. Aşağıda geldiğimiz zaman burada bir sürü seçenek var. Burada Etcher for macOS diyor. Eğer ARM64'ün ne olduğunu söyleyeyim. Şimdi ARM işlemciler Mac'in silikon işlemcileri. Yani en son macOS'leri kullanıyorsanız burada ARM diskini kullanmanızı öneririm, ARM'ı. Ben Intel çipli kullanıyorum. Buradan direkt download diyeceksiniz. İndirilecek. İndirildikten sonra Debian, pardon, Balena Etcher'ı açacaksınız. Geldi Etcher. Flash from file diyorum. İndirilenlerde Debian ISO'sunu gördüm. Bunu seçiyorum. Aç dedim. Select Target diyor. Select Target olarak zaten bunlara izin vermeyecektir. USB SanDisk, yani bu diskinize iyi bakın. Burada size gigabyte'ından hangisinin daha büyükse ya hangisi sizin diskinizse oradan bakın. Ben de SanDisk olduğunu biliyorum. Devam ettim. Ve flash diyorum. Burada ben birazcık bekleyeceğim. O sırada nasıl bir şeyler olduğunu göstereceğim. Yani yavaş yavaş flash diyecek. Oo, zaten çok hızlı bir şekilde bitecek. Buraları siz sardırabilirsiniz. Ben videoyu durdurmayacağım. Çünkü videoyu durduracağım. Şu an adamların ne yaptığı belli değil diyeceksiniz. O konuda ben biraz tereddüt ediyorum açıkçası. Ben yine de elimden geleni yapayım. İzlemiyorsanız siz ileri sarabilirsiniz. Doğrulama yapacak. Doğrulama <clears throat> bitti galiba. Evet. Şimdi burada taktığınız disk okunamadı diyecektir. Burada da flash completed. Şimdi bu ne demek oluyor? Disk şu anda boot diskidir. Yani bu aslında artık basit içine dosya at, başka bilgisayarda kullan mantığında değil. Bu artık bir işletim sistemi diskidir. Ve dolayısıyla bunu bilgisayar tanımayacaktır. Yok say diyerek devam edebilirsiniz. Burada bu arada diski çıkar derseniz unmount edersiniz. Gerek yok. Hatta fark etmez, siz bilirsiniz. Flash completed dedi. Kapatıyorum. Bu kadar. Diske yazma işlemi bu kadar. Bunu yaptıktan sonra açılışta ben de tabii şu anda Bootcamp var. Bootcamp'te nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Çünkü 3 tane OS'i bir anda kullanamayacağım muhtemelen. Çünkü EFI ona izin vermeyebilir. Onu birazcık bakarak yapmam gerekecek. O konuda pek bir bilgim yok çünkü.
Yani çok fazla ikinci Linux işletim sistemi kurdum. Fakat hiç Bootcamp Linux artı Mac üçlüsünü kurmadım. Bootcamp dediğim de Windows oluyor bu arada. Mac'inize Windows'ta kurabiliyorsunuz. Ve macOS tarafından destekleniyor. Mac, Apple tarafından sorun yok. Bakalım, umarım bunu içine kuracağız. Yani bu başlatırken USB'den boot ederek buraya kurulum yapacağız. Açılışta bilgisayarı kapatıyorsunuz. Açılışta Option alt tuşu var. Ona basılı tuttuğunuz zaman bir ekran gelecektir. Orada turuncu olan EFI boot yazacaktır. Ok tuşlarıyla onu seçeceksiniz, enter'layacaksınız ve artık kuruluma geçeceksiniz. Kurulum adımlarını dediğim gibi şimdi anlatamayacağım. Onu mecbur internetten bakmanız gerekecek. Çünkü ben de aynı zamanda kurulum yapacağım. Daha önce kurulum yapmadım mı? Yaptım. Yaptım yapmasına ama burada dediğim gibi kendim Bootcamp diski falan da var. 3 tane boot manager'ı aynı anda kullanabileceğim mi? 3 tane işletim sistemini boot edebilir miyim? Onu da tam bilmiyorum. Onu da birazcık araştırarak yapacağım. Sizin de araştırmanız daha iyi olur. Dediğim gibi şimdi ona vakit ayıramayacağım. Aklıma gelmişken çekeyim dedim videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Ama şu anda ben videosunu çekemesem de kurulumun kurulum adımlarını bana sorarsınız, ben yardımcı olabilirim. Pekala, teşekkürler. Videoyu kesiyorum, uzatmayacağım. Kolay gelsin. İsteyen abone olur. Zorlama yok bizim kanalımızda. İçeriklerimi beğeniyorsanız zaten abone olursunuz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.